Büyükşehir yer işaretlemelerini yapıyor.
Ben olmasam size olmaz.
Kolay gelsin beyler.
Aşağı indir aşağı.
Kordon boyunca bu şekilde işaretlemeler yapılacak. Balığa gelen arkadaşlarım bu işaretleri riayet etmedikleri zaman ceza işlem uygulanacağını biliyorsunuz. Daha önceki yasaklar, yeni genelgeyle ilgili bir videomuz vardı. Hem sağlığımız açısından. Evet, Mudanya'da da nihayet çizgiler çizildi. Gördüğünüz gibi buradan bayağı hep sahil bandını bu şekilde çiziliyor.
Ne zaman? Bir hafta mı?
Vallahi yüzeye çıkmadı hala.
Çekemiyorsun herhalde.
Yok, şey yap, zorlamamak için. Hala yüzeye çıkmadı.
Aha, kaçtı mı? Ha, yok.
Dipten dipten geliyor.
Gözün çıkmıyor senin, ağzın kopmuyor. Rast gelsin hocam. Lütfen sevgili arkadaşlar, kurallara uyalım. Uymayanları uyaralım diye bir sloganımız var. Buna riayet edelim. Kavga yok ama. Güzellikle, her şey güzellikle. Nereden biliyorsun, adam kepçe dedi ya.
Tamam, zarganmış, zargan.
Zarganmış. Yani zarganı da beğenmiyorsunuz he?
Yok, beğeniyoruz abi.
Yo yo, diyor ki ya zarganmış zarganmış diyor.
Kamışı dik abi.
Karagöze zargana atıyorlar, karagöz yakalıyorlar. Karagöze atıyorlar, zargan yakalıyorlar. Bunlar var ya.
Bugün biz kalkarken tersten kalktık belli.
Sen almam olur mu abi ya? Tamam, ameliyata başladı. Ben değil abi. Abi işte.
Ne baksana ya. Gıcık gıcık şöyle bir şeye bak. Geldi abi.
Bezini getir abi, bezini.
Bezim yok abi, bezsiz geldim. Abi bezle bize gerek yok, bezsiz olur.
İğne var bak orada. O iğneye dikkat et.
Gördüm sarıp bak.
Anne bu ne? Bak burada dede de yakaladı. Bak Metin. Bak dede de yakaladı.
Bir tane karın var.
Ne balıktı?
Mudanya devreye gözüm bu.
Şöyle şöyle. Tamam.
Tamam dolayı yani şey yok yani bekliyorlar. Onlar da bekliyorlar.
<laughs> Bak Erol abi ne diyor? Bak ne diyor? Diyor ki kediye vermesinler sakın onu da diyor.
Haber geldi mi geleceğiz.
Kediye verme ha.
Evet.
Herkes kendi kısmetiyle.
Aynen öyle.
Sana gelecektik ama bu konu gelemedik.
Bak gördün mü, yoruldu. Videoyu açınca durdu. Ama ondan da alır ha şey.
Arkadaşlar 17'lik misina şıp şıpla aldığımız karagöz. Yaklaşık 800 gram civarı. Belki 1 kilo.
İğne de şurada. Küçücük bir iğne.
İğnemiz
İğnemiz şurada. Küçücük. Küçük bir yani küçük bir iğne.
7 numara desek yalan olur.
10 numara 12 numara bir iğne.
Ay anasını yuttu be.
Tabii bu sen şey çek. Balık çek. Balık balık balık. Şöyle koyalım ki azıcık kopmasın şurada.
Haydi.
Ha şimdi çekecekler resmen.
Çek şimdi çek.
Öne. Heh. Heh. İşte bu işte benim istediğim şey bu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yaklaşık 5 kilo civarı. İddiaya girmek isteyen varsa gireriz.
Buyurun.